Evet arkadaşlar, ben Hasan Durukan, yepyeni bir Klan Savaşları serisine hoş geldiniz. Bugün İran Bro Bax adlı klan ile eşleştik, onu izleyeceğiz. Eğer ilgileniyorsanız takipte kalın. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. 30-20'lik bir skor ile kazandık bu savaşı. Gördüğünüz gibi onlar bizim bütün köylerimizden 2 yıldız aldı. Biz de tam tersine 3 yıldız aldık. Böyle bir sonuç elde ettik. Biraz garip oldu ancak olsun, bu gene de bize her zamanki sloganımızı 3 yıldızlı saldırılar savaş kazandırır sloganını hatırlatıyor arkadaşlar. Tabi direkt bizim klan değil fakat klan savaş klanları için bu slogan her zaman geçerlidir. 3 yıldızlı saldırılar savaş kazandırır arkadaşlar. Çünkü 2 yıldızlı saldırıda 2 yıldız kazanmak çok basit çünkü olduğu için. Evet, şu an kraliçe o büyücüyü görmüyor arkadaşlar. Klan kalesi çıktı şu an. Evet, büyücüye bir tane okçu vurdu ve ikisi de birlikte öldüler. Şu an zehir atıldı ve kraliçeye öfke büyüsü gönderildi. Ve atıcı saldırısı izleyeceğiz. Bu arada iki tane de şifacı atıcılar için ayrılmış şekilde bekliyorlar. Evet, köşelerden gönderilmiş bir tane de dev gönderildi arkadaşlar şu an. Evet, golem ile de dev gönderilerek ortadan giriş yapılıyor. Orada evet, sur sağ taraftan kırıldı. Evet, görüyorsunuz, evet, X yayları yüksek ancak cehennem kulesi ve üçüncü bir X yayı mevcut değil. O yüzden ana bina 9.5 denilebilir. Fakat gene de defansı yüksek arkadaşlar bu köyün. Yani ana bina 10 seviyesine çıkarılmış şekilde defanslar, okçu kuleleri ve X yaylar olsun. O yüzden eğer siz böyle yaparsanız ayda yılda bir bizim gibi bir klanla eşleşirsiniz ve yenilirsiniz zaten belki ama ancak genel olarak eşleşeceğiniz takım ana bina 10 seviyesinde ve cehennemi olan rakipler olacaktır. Bu da sizin klan savaşlarını genel olarak kazanmada herhangi bir artı etkisi yaratacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, kraliçe dışarı çıkmış durumda. Genelde böyle köylerde, evet, bu arada dev bomba atıcılara çok fazla hasar verebiliyor. Bunu da ekleyelim arkadaşlar. Bir tane atıcı kaldı orada maalesef. Çünkü okçu kulesi teker teker hepsini indirdi. Tek ok atması yetti orada. Evet, bir tane şifa atılabilirmiş. Şifası varmış çünkü, ancak köyde zaten tamamen indirmiş durumda. Çok da gereği kalmamış gibi görünüyor. Evet, genelde böyle köylerde ilk duvardan sonra ikinci duvarı daha geniş tutuyorlar ki tek atlama ile içeriye girilemesin diye arkadaşlar. Ancak burada Pekka heykelinin olduğu yerde görüyoruz ki iki sur birbirine çok yakında, zaten oraya atmayı tercih etmişti Brutal. Evet, böylece üçledi. Evet arkadaşlar.
Böyle simgesel köyler, örneğin burada böcek var zannediyorum, böcek şekli yapmaya çalışmış dizen kişi. Şeklen güzel olsa da defans açısından çok iyi olmayabiliyor tabii ki. Evet, bombacı ile rahatça kırdı orayı. Atıcılar gönderildi, volklar gönderildi. Gördüğünüz gibi çok fazla sağı solu indirmeden içeriye rahatça girişini yapıyor. Klan kalesi çıktı ancak zehir de atıldı. Gene atlama yok. Ecbaca'nın saldırısını izliyoruz. O genelde atlama kullanmıyor ve evet, içeriye giriş başladı arkadaşlar. Bir tane de şifa atıldı ve yüksek seviye X yayları teker teker indi ve cehennem kulesi olmadığı için askerler çok rahat şifanın içinde ilerleyebiliyorlar. 4 tane de binici görüyoruz. Bakalım binicileri ne zaman kullanacak. Dışa sarkan volklar görüyorum sol tarafta. Evet, 5 tane zannediyorum ya da 4 tanedir. Evet, onlar da güzel şekilde ilerliyor. Bir tane de atıcı var arkalarında. Atıcılar çok iyi destekliyor zannediyorum. Siz de klan kalenize atıcı alarak bu şekilde saldırabilirsiniz arkadaşlar. Evet. 4 tane de binici, geriye kalan sadece bir defans. Bir tane defans için kullanılabilir. Yani getirirken aklınızda öyle kalsın. Ancak ardından bu 4 tane binici gerekirse ikinci bir defansa yönelebilir. Evet, 3 tane şifacı kullanılmış. Dediğim gibi kraliçeniz çok fazla defans yoğun bölgelere gitmeyecekse 3 tane şifacı yeterli olacaktır. Ve evet, demek istediğim buydu arkadaşlar. Ana bina 10 seviye olan oyuncular genelde köylerini böyle dizerek, yani ana binanın etrafındaki ilk sur ile ardından gelen ikinci sur arasında büyük bir boşluk bırakarak diziyorlar. Ve böylece tek atlamayla rahatça içeriye giremiyorsunuz. Ancak evet, buraya ben saldırıyorum bu arada. Rakibin iki kahramanının da olduğu bölge varsa, ki burada var, oradan girerek atlamayı da oraya atarak askerleri içeriye sokmaya çalışabilirsiniz. Kraliçe şifacı yapacaktım fakat vazgeçtim çünkü bu rakibin de defansları yüksek arkadaşlar. Evet, bir tane de şifa attım, ardından volklar geliyor. Bakalım askerler içeriye girmiş miydi? Evet, dışa kaçan volklar var. Evet, bu arada atlamayı ben tabii ki ilk sura attım, ardından ikinci sura girdiler. Bunun için herhangi bir şey yapmama gerek kalmadı. Ancak içeriye giren çok az volk vardı ve bu yüzden oraya şifa atmayı tercih etmedim. Bir tane şifa var elimde ve binicileri görüyorsunuz. 5 tane daha binicim var. Onları da evet o taraftan gönderdim arkadaşlar. Ve biniciler içeriye girdi. Tesla'lar ve X yayları başka goleme falan vururken benim binicilerim çok rahat bir şekilde ilerlediler. Evet, son şifayı da oraya atmıştım. Hem binicilere kısmen yaradı hem de golem ve volklara biraz yaradı diye düşünüyorum. Ve yaşayan biniciler 8-9 tane tahminimce. Bunlar da geri kalan defansları temizlemeye yardım edecektir. Evet, o top indi. Yukarıda bir tane evet okçu kulesi var. Onu indirecekler diye düşünüyorum. Ardından da köyü rahatlıkla temizleyebiliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane de okçu kalmış elimde.
Evet, dediğim gibi böyle dizilimlerde ana bina 10 genelde böyle yapıyorlar arkadaşlar. Atlamayı tek sura atmanızı bekliyorlar. Böyle yerlere depremle de girebilirsiniz. Çünkü depremin alanı biraz daha geniş. Yani tam ortaya atabiliyorsunuz. Rahatsınız. 4 tane atıyorsunuz çünkü. Birini kaçırsanız çok sorun olmaz. Hani defans sur, duvar, rakibin duvarları şeyde kalabilir. Son canına kadar inebilir. Ancak gene de 4 tane deprem ile girip iki taraflı kırabilirsiniz. Ancak işte böyle diziyorlar. Böyle dizdikleri için kahramanların olduğu yerden girilebiliriz. Evet. Hemen bu saldırıya geçelim. Bu arada saldırıya başladı tabii ki. Evet. Volklar gönderildi. Sağdan soldan birimler çok iyi kırıldı. Evet, şimdi içeriye giriş başlıyor. İki tane zehir çok iyi atıldı. Zehir atmayı hiç unutmuyor Ecbaca. Tebrik etmek <laughs> lazım o konuda. Çünkü bazen saldırıda şunu atarım bunu yaparım diyorsunuz. Ancak içeriye giriş bir başladıktan sonra gerisini unutabiliyoruz arkadaşlar. Belki de atlama kullanmıyor. Acaba ondan olabilir. Yani biz de atlama kullanmasak belki daha seri şekilde elimiz tık tık atabiliriz. Bilemiyorum. Denemek <laughs> lazım. Evet, içeriye giriş tamamlandı. Düz bir hat şeklinde Volklar önüne geleni temizledi arkadaşlar ve sola yöneldiler. Bakalım çok fazla da birim kalmadı. Klan Kalesi'nde ne vardı merak ediyorum. Evet, Klan Kalesi şimdi kullanıldı. Atıcılar varmış arkadaşlar. Bir dev gerisi atıcı. Ve atıcılar da evet oradan vurdu. Havanın canını indirdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Keşke vurmaya da devam etseydi diyebiliyorsunuz bazen. Çünkü ardındaki birim inmemiş oluyor. O da kötü bir yanı ancak olsun, gene de iyi. Evet, kraliçe dıştan yürüyüşüne devam ediyor. Defans yoğun bir bölge var orada. Bakalım bincileri ne yönden ve hangi defansa gönderecek diye düşünüyorum. Dışarıda bir, evet, dışarıda köşelerde inşaatçı kulübeleri var arkadaşlar. Oraya da koyacak okçu ya da büyücüsü kalmamış durumda. Evet, binciler gönderildi. İki top bir okçu kulesi orada çok büyük sıkıntı. Ancak şimdi bir top binicilere vurdu. Evet, bir tane yaylı tuzak. Orada en az iki biniciyi zıplattı. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. İki binici zannediyor. Evet, tek biniciymiş, o da gitti. Olsun, sorun değil. Gene de biniciler katkı yaptı diye düşünebiliriz. Evet, bakalım, umarım tek köşede kalmıştır. Evet, o inşaatçı kulübesi indi. İçeride Volk sıkışmış fakat evet, geriye de bu inşaatçı kulübesini almak kaldı. Böylece bu köyü üçlemiş oldu. Biraz çekişmeli bir savaş gibi olmuş ama olsun, ordusu da bu şekilde gene 3 şifacı kullanmış zaten. Kraliçeyi de 3 şifacı 70 oldu. Evet, 5 numaralı rakibe yapılan saldırıyı izleyelim hemen arkadaşlar.
Evet, gene bahsettiğim bir düzenden, bu düzeni zaten genelde öneriyorlar yabancı YouTuber'lar. Ana bina olsanız böyle dizin diyorlar genelde arkadaşlar. Yani atlamayı attığınızda, yani atlamayı kullandırtmıyorlar böylece ve askerler girdikten sonra sağa ve sola olmak üzere ayrılıyorlar. Tabi bunu içeriye sokmak ustalık gerektiriyor. Bakalım Faruk yapabilmiş mi? Nasıl yapmış? Onu izleyeceğiz. Yukarıdaki düşük seviye topa iki tane ya da bir tane, evet bir tane binici gönderildi fakat o çıkmadı. Zaten çizgisi de onu kapsamıyormuş. Neden onu denedi ben de bilmiyorum fakat olsun. Evet, şimdi Klan Kalesi'nden devler gönderildi ve golem ile birlikte içeriye giriş başladı. O volklar umarım ki yukarı gitmez. Evet, orada evet arkadaşlar öncelikle iskelet tuzağı çıktı. İskelet tuzağı için döndüler fakat iskelet tuzakları anında indiği için ya büyücünün splash'iyle ki büyücü yoktu orada zannediyorum. 7 tane büyücüsü duruyor bu arada. Bu çok kötü olmuş gibi düşünülebilir çünkü oradan gönderseydi büyücüleri şu an içeriye yardım ediyor olacaktı büyücüler indirmesi için. Tabi bazen böyle saldırılarda unutabiliyoruz hani asker göndermeyi, büyü atmayı falan ama bu da önemliydi tabii ki. Her neyse büyücüleri şimdi temizlik için gönderiyor arkadaşlar. Evet, Volklar orada öncelikle döndü fakat ardından hemen geri dışarıya çıktılar. İlk tahminim doğru çıktı. Yani Volklar orada yukarıda dışarıya doğru yürüdüler arkadaşlar. İşte bu da içeriye girmeyi zorlaştıran bir düzen çeşidine örnek arkadaşlar. XY'yi hala inmiş değil. %73'ü indi ve XY'yi tam ortada. Evet. Golemin canı neyse ki full arkadaşlar. İşte bu yüzden golem getirmek çok daha önemli. Yani dev ya da küçük şeyler yerine golem getirmeniz çok daha elverişli olabiliyor. Neden? Çünkü golemin canı çok kırmızıya indi diyelim. Ardından 3 tane şifa etkisine girerek o şifa büyüsüyle canını yükseltebiliyor. Ya da şifacılarınız onun canını tekrardan fullleyebiliyor. Ancak devlerin sınırı, can sınırı belli bir seviyede olduğu için azalarak inen bir can, azalarak inen bir damage'e maruz kaldıklarında canları hızlı bir şekilde inip yok olabiliyor ve yok olduklarında da defans kafasını çevirip büyücünüze, okçu kraliçenize vurabiliyor arkadaşlar. Evet, hemen diğer saldırıya geçtik bu arada. Evet, çok sık dizilmiş bir dizilim arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi böyle bir dizilime sahip köy genel olarak binici saldırısına çok rahat açık denilebilir. Klan kalesi de zannediyorum dışarıya sarkıyordur. Evet, giriş başladı bu arada. Büyücüler gönderildi. Orta tarafa da büyücü konulmuş şekilde. Evet, tam sınırda şimdi klan kalesi de çıkacak.
Kraliçe gönderildi. Volkların hepsi gönderildi bu arada ve zehir şimdi atıldı. Evet. Atlama büyüsü gene yok arkadaşlar. Root'un bir saldırısı. Evet, orada solda ve sağdaki toplar tam tek golem girişi olduğu için. Evet, eğer böyle saldırılarda iki golem tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kraliçe yürüyüşü yapmıyorsanız iki golem daha iyi olacaktır. Tabi girişe göre bu çekirdeksel bir köy. Yani defanslar birbirine çok yakın. O yüzden bir defans ya da iki defansı es geçmek burada şuna yol açar. Gördüğünüz gibi büyücüleri ilk gösterdiğim sağdaki ve soldaki toplar avlayabilir ve hayatta kalır. Sol alttaki top şu an hayatta kalmış durumda. İnmemiş durumda yani. Bu yüzden ileride de sıkıntı yaratabilir. İki golem girişi o yüzden çok önemli. Evet, elinde büyü kalmadı Root'un. Askerler ilerleyişlerine devam ediyor. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu saldırı. Evet, kraliçe de orada sağ olsun 1-2 defansı indirdi. Çok iyi işe yaradı. Evet, şimdi toplar o alttaki şimdi biniciler alttaki topa ilerledi. Toplar dedim, kusura bakmayın. Evet, şimdi bir tane de binici zıpladı. Orada golemit var ya da binici mi var? Evet, binici varmış ve öldü. Ve geriye herhangi bir defans kalmadı arkadaşlar. Bir tane zehir büyüsü unutulmuş. İşte böyle şeyler olmaması daha iyi oluyor. Yani unutmamanız, hepsini tam anlamında harcamanız çok daha önemli arkadaşlar. Çünkü büyüyü ya da askeri unutabiliyoruz malum. Evet, hemen diğer saldırıya geçelim. 7 numaralı rakibe yapılan saldırıyı izleyeceğiz. Venüs'ün saldırısı. Bu da bu dizilimde birbirine çok yakın birimlerden oluşuyor. Atıcı da gider, Volk da gider, binici de, balon da, artık hangisiyle girerseniz arkadaşlar. Çünkü her zaman açıkladığım gibi böyle köyler bu tarz savaş klanlarının yaptığı taktiklere çok açık. Ancak klan kalelerini de 3 Volk 1 dev gibi savaş klanlarının doldurduğu şekilde doldurmuşlar. Garip açıkçası. Evet, bir tane öfke desteğiyle rakibin kalesi temizleniyor arkadaşlar. Ve okçu kraliçe yürüyüşüne devam ediyor. Evet. 13 binici, 8 tane de Volk görüyoruz. X yayları yere bakıyor. Belki sıkıntı yaratabilir. Fakat Venüs adlı oyuncumuz ana bina 9.5 olduğu için, yani ana bina 10 aslında. O yüzden 5 tane büyüye sahip, birini zaten kullandı. Şu an 4 tane büyüsü var. O açıdan pek sıkıntı çekeceğini zannetmiyorum. Şimdi bombacılar kırıyor suru. Evet, kırdılar.
Golemin canı kırmızıya inmiş fakat evet şimdi birazcık geç de olsa Volklar gönderildi. Volklar gene dışarıya sarkabilir. Evet, 4 tane Volk dışarıya sarktı arkadaşlar. Dediğim gibi burada kraliçeyi o tarafa doğru yönlendiriyorsanız aslında kraliçe golem ile şu an kraliçeye vurmakta olan büyücü kulesinin oradan girebilirdiniz. Yani öyle düşünebilirsiniz. Çünkü neden? Bir tarafı kraliçe temizlemiş oluyor zaten. Siz de öbür tarafı büyücülerle temizlerdiniz. Böylece Volklar dışarıya sarkmazdı diye düşünüyorum. Olsun, çok da sıkıntı değil. Orada Volk tanklarken iki büyücü Tesla indirebilecek mi bakalım? Evet, indiremedi. Olsun. Şifanın içinde biniciler var. Bakalım biniciler nasıl bir şey ortaya koyacak. Evet, topu da indirdi biniciler. Şifacı orada tanklamaya devam ediyor. Evet, sürekli can basıyor. Bakalım nereye kadar devam edecek o. Goleme vuruyormuş. Evet, hayır, golem itmiş, pardon. Şimdi biniciler kralı indirdi. Geriye bu köyü temizleme kaldı. Sadece o kanat kalmış neyse ki. İki okçu bir de büyücüsü var. Evet, böylece temizlemiş. Çekişmeli bir savaş olmuş. Evet, neyse ki 3 yıldız ile sonuçlanmış arkadaşlar. Evet, 8 numaralı saldırıya geçelim hemen. Ana bina 10 görüyoruz ancak herhangi bir ana bina 10 seviyesinin getirisini kullanmamış bu rakip. Evet, tuzak falan da diktiğini zannetmiyorum arkadaşlar. Brutal'in saldırısını izleyeceğiz. Evet, garip bir köy. Kraliçenin önü açık ve büyük ihtimal orada o açıklıkta bir Tesla var. Ve klan kalesi çok rahat çıktı. İki tane de zehir atıldı. Bir öfke yardımı ile de rakibin kalesi çok rahat temizleniyor arkadaşlar. X'leri yere bakıyor. O açıdan yer ordusu için sıkıntı yaratabilir ancak çok da bir sıkıntılı yanı olacağını düşünmüyorum. Çünkü ana bina 8 seviyesinde defanslar da mevcut. Evet. Golem dev ile giriş başladı arkadaşlar. Şimdi girişi izliyoruz. 10 tane Volk'u, 12 tane de binicisi var. Bakalım nasıl bir saldırı izleyeceğiz. Atlama büyüsünü zannediyorum şimdi. Evet, kral gitti. Rakibin kralısı indirildi. Evet, önce şifa geldi. Bakalım. Evet, atlamayı da attı şu an ve içeriye girecek Volklar. Rakip kraliçeye ters yönden girdi. Bakın şu an rakip kraliçe vuruyor ve suru kırmak zorunda Volklar. Suru kırana kadar da 3-4 tane daha vuruyor rakibin kraliçesi arkadaşlar. İşte bu yüzden rakibin kraliçesine yakın yerden girmeniz çok önemli. Evet, orada dev bomba olduğu belliydi ancak iki dev bomba olduğu belli değildi. Orayı bir tane biniciyle kontrol edilebilirdi aslında diye düşünüyorum. Olsun, gene de yetti biniciler. Geri kalan biniciler şu an içeride indiriyor. Kraliçe de yürüyüşüne devam etmiş ve alt tarafta diğer topa kadar ulaşmış arkadaşlar. Ve içeride bir tane de büyücü ana binayı indiriyor. Golemin canı zaten full.
Herhangi bir sıkıntı kalmadı ve bu köy bu şekilde üçlenecek diye düşünüyorum. Ana binayı erken basmamak işte böyle köylerde çok önemli arkadaşlar. Yani klan savaşına katılıyorsunuz ancak ana binanızı çok erken yükseltiyorsunuz. Çok erkenden kastım duvarlarınız, savunmanız dahi bitmemiş. O açıdan sıkıntı yaratabilir tabii ki. Evet, genel bir dizilim arkadaşlar. Bu bilindik bir dizilim. Ben de böyle dizilimlerle karşılaşmıştım. İksirleri yere bakıyor görüyorsunuz. Kral ve kraliçe değişik yerlerde, biraz kafa karıştırıcı ancak böyle düzenlerde girişi bir kere yaptıktan sonra, yani güzel bir şekilde giriş yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntı kalmadan askerleriniz çok iyi ilerleyebiliyor. 3 tane şifacı konuşlandırıldı, bir tane şifacı bekletiliyor. Neden bilmiyorum ama umarım unutmamıştır. Evet. Kraliçesi ile rakibin kraliçesi karşılaşacak diye düşünüyorum. Ve evet, hemen beklemeden golemi de göndermeyi tercih etti burada saldıran arkadaş. Evet, XA zaten algılıyormuş orayı yere baktığı için. Bir tane bombacı oraya denk geldi fakat orayı kıramayacak. Kırsa da evet, şu an kıramadı arkadaşlar. Golem de kıramayacak diye düşünüyorum ve evet, kraliçenin canı çok azdı. Her neyse, orası tamamen boşaldı. Şimdi Volkler ile nasıl girecek merak ediyorum. Atlaması da yok. İçeriye doğru Volkları gönderemeyeceğini düşündüm bir an arkadaşlar. Bakalım, evet. Bir tane şifacıyı bekletmesinin sebebi zannediyorum atıcılardan dolayı olabilir. Orada bir tane öfke atıldı ve bu arada saldıran oyuncumuzun kralı yokmuş arkadaşlar. Onu şimdi fark ettim. Evet, atıcılar içeriye girdi. Bir tane de şifa geldi oraya. Çok iyi. Yalnız şifacı hala bekletiliyor. 14 yer kaplıyor zannediyorum şifacı. Yani 14 asker eksik saldırıyorsunuz şu an aslında. Yani herhangi bir askeri unuttuğunuz vakit, çok geç gönderdiğiniz vakit bilin ki eksik bir askerle saldırıyorsunuzdur arkadaşlar. Ve evet, şu an atıcılar yok oldu tamamen. Son kalan şifayı da aşağıya atmayı tercih etti. Zaten böyle köylerde, evet, kraliçenin girdiği yolu görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle köylerde çok rahat bir şekilde üçleyebilmenizin bir sebebi de zaten bilinen köyler olmasıdır. Kraliçe ayrıca bilinen köylerden ziyade bu dizilimleri neden seçmemeniz lazım arkadaşlar? Şundan dolayı, burada kraliçenin kat ettiği yolu görüyorsunuz. Bir nehir gibi orası böyle açık şekilde önünde herhangi bir sur çıkmadan yürüyüşünü tamamladı kraliçe ve hala da devam ediyor. Kraliçenin herhangi bir engelle karşılaşmaması savaşın başından sonuna kadar tek başına %30, %40'a yakın bir yıkım vermesi demektir ki bu da çok yüksek bir yıkımdır arkadaşlar. Sadece kraliçe ve 3 ya da 4 şifacı ile, ki burada 3'e denk geldi, 3 ya da 4 şifacı ile Bu yıkımı yapmış olması demektir. Evet. Biraz çekişmeli gibi olmuş. Bincileri şu an gönderdiği biraz çok geç kalınmış denebilir bu binciler için. Ve evet, bir yandan iyi bir yandan kötü, kat ettikleri yol ne kadar uzun olursa binciler bazen sağ sol yapabiliyor arkadaşlar. Yaptıkları vakit şeye denk gelebilirler. Evet, hiç göndermese belki daha iyiymiş. Yani direkt düz gönderse biraz daha iyi olabilirmiş. Her neyse, bu şekilde burayı üçledi Hurra. Tebrik ediyoruz kendisini. Evet, hemen diğer saldırıya geçelim. Bakalım bu ana bina 9 muydu? Evet, ana bina 9 fakat defansı çok düşük arkadaşlar. O yüzden izletmemeyi tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, bu savaş böyle sonuçlandı. Bu köyü de fullledik. 30-20'lik bir skor ile kazandık bu savaşı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizin klan savaşları için iyi bir referans olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.